Gayret edeceğiz ama günahlarımız da çok. Allah'ın da mağfiretine, rahmetine böyle sığınacağız işte. Tembel tembel yatıp, beş vakit namazdan uzak durup, oruçtan uzak durup, bütün on bir ay sağlık sıhhatimiz yerinde. Neyse biraz daha serine geldi şimdi Ramazan. Ramazan'a on gün kala herkes mide hastası oldu. on bir ay istediğimiz kadar kebap yiyebiliyoruz. Ramazan'a beş kala herkes doktorda. Bir de cebine ilaç koyuyor. İnan hasta olmasam tutarım yani. Ev lazım. Haydi kredi kuyruklarına, bankaya. Daha fazla kredi çekelim, daha güzel ev alalım. E arabamın modeli eskidi. Yine bankaya gidelim. Yine biraz daha güzel araba alalım. Sonra Resulullah'a komşu olalım. O ashabına dedi ki hiçbirinizin ibadeti sizi cennete sokmayacak. Seni de mi ya Resulallah dediler. <clears throat> Beni de dedi. Efendimiz Aleyhisselam sabaha kadar iki rekat namaz kılıp şu Kur'an'ı bitiriyordu iki rekatta. Evet. Beni de dedi. Belki tevazusundan söyledi. Belki de bildiği bir şey vardı söyledi. Bizi dedi cennete sokacaksa Allah'ın rahmeti ve fazlı sokacak dedi. Peki o ashabı, o ashab-ı kiram efendilerimizin ibadeti onları cennete sokmaya yetmeyecekse bizimkiler yetecek mi? Yetecek mi? Var mı böyle bir iddiamız bizim? E o zaman biz kendimizi bir muhasebe edelim. Ölmeden önce kendimizi muhasebe edelim.